Amcaoğlu kendime başka bir sebepten dolayı lazım olan borular vardı. Onları da buraya koyduracağım inşallah. Artık bak bir haftadan beri burada çalışıyorum. Benim yövmiyemi de unutma. <laughs> Tabii bu işin esprisi. Ama borularımın parasını verirsin de. Bak sırf senin için yaptırıyorum. üç dört günden beri şu kepçe yüzünden arılara gidemedim. Arılar bir oğula dönerlerse vay halimize. Nasıl olmuş? Ah, bugün gelmedin. Merak kalmasın bak. Böyle getiriyoruz. Burada bir yerde koyacağız. Şöyle vereceğiz artık. Hakikaten kepçecinin dediği doğruymuş. Gitmezmiş oraya doğru. Bir haftadan fazla çalışması lazımmış. Artık böyle salacağız buradan aşağı doğru. Hayır olsun inşallah.